Merhaba, Profesör Doktor Beril Akman. Bana en sık başvuru sebeplerinden bir tanesi idrarda kanama, yani bizim tabirimizle hematüri. Ee, özellikle tuvalete idrarımızı yaptığımızda bizi heyecanlandıran bu şikayette idrarın rengi çok hafif pembe tondan et suyu rengine ya da kola rengine ya da çamurlu su şeklinde koyu renge kadar varabiliyor. Tabii bu ton değişikliğine göre biz e, böbrekle ilgili hastalık olup olmadığını, idrar yoluyla mı ilgili olduğunu ya da başka bir sebebe mi bağlı olduğunu az çok hasta başvurduğunda şikayetini anlatış şeklinden anlayabiliyoruz. Ee, özellikle bu et suyu renginde ya da hafif pembe idrarlar e, daha ziyade idrar yolları ve mesane ile ilgili şikayetler oluyor. Yine e, taş düşürme, kum dökme gibi, sistit gibi durumlarda sık karşılaştığımız bir şikayet. Ee, bir de kış aylarında özellikle pancar gibi idrarı boyayabilen bir takım gıdalar var. Ee, ya da bir takım içtiğimiz vitaminler de bu renk değişikliğine yol açabiliyorlar. Ee, ancak kola renginde idrar e, gelişi olduğunda, yani daha koyu bir tonda olduğunda o zaman böbrek hastalıklarından daha çok şüpheleniyoruz. Çamurlu koyu kahverengi olan idrarlarsa maalesef e, bizim deprem gibi ya da kasa travma aldığı trafik kazası gibi ağır kas yıkımının olduğu durumlarda daha çok karşılaştığımız şikayetler. Rabdomiyolizde çok sık görüyoruz. Buna eşlik eden ağrı olup olmaması, pıhtı olup olmaması da bizi tanıda farklı yönlere yönlendirebiliyor. Bu tarz bir renk değişikliği gördüğünüzde doktora hızlıca başvurmanızı ve tedaviye erken şekilde başlamanızı öneriyoruz.